Şimdi kardeşlerim, bu kardeşimizin sorusunun girişinde bir şov cümlesi vardı. Ben onu atladım tabii de. Selam versem muhtemelen selamımı kabul etmezsiniz çünkü ben çocuğumu okula gönderiyorum gibi bir şov cümlesi var. Sen kafirlik yaparsan biz de selamını almayız yani yapacak bir şey yok. Hani kimsenin şov yapmasına ihtiyacımız yok. Sen Rabbini tevhidle birlersen biz de sana Müslüman gibi muamele yaparız. Ama sen Rabbini tevhidle birlemez, şeytanın kuruntu ve vesveselerinin peşine takılır, kendince mazeretler üretirsen sen Allah'ın hakkını gözetmemişsin. Biz senin hakkını niye gözetelim? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkını çiğneyen kendi hakkının çiğnenmesi konusunda mızmız etmemeli. Bir kardeşimiz diyor ki, bu sistemi Müslüman kimliğimle benimsemem mümkün değil. Fakat şu an sistemin içinde yaşıyorum ve bunu değiştirecek güçte de değilim. Sistemin içinde kalıp da kendimi nasıl muhafaza edebilirim? Bunu nasıl yapabilirim? Peki siz bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Çözümünüz nedir? Şimdi kardeşlerim, bu kardeşimizin sorusunun girişinde bir şov cümlesi vardı. Ben onu atladım tabii de. Selam versem muhtemelen selamımı kabul etmezsiniz çünkü ben çocuğumu okula gönderiyorum gibi bir şov cümlesi var. Sen kafirlik yaparsan biz de selamını almayız yani yapacak bir şey yok. Hani kimsenin şov yapmasına ihtiyacımız yok. Sen Rabbini tevhidle birlersen biz de sana Müslüman gibi muamele yaparız. Ama sen Rabbini tevhidle birlemez, şeytanın kuruntu ve vesveselerinin peşine takılır, kendince mazeretler üretirsen sen Allah'ın hakkını gözetmemişsin. Biz senin hakkını niye gözetelim? Alemlerin Rabbi olan Allah'ın hakkını çiğneyen kendi hakkının çiğnenmesi konusunda mızmız etmemelidir. Ha, sorunun cevabına gelince, kardeşimizin de sorusu biraz uzundu. Bu toparlanmış halini ben size okudum. Ee, şimdi kardeşlerim, bizler İslam olduktan sonra, Allah'a iman ettikten sonra bizim öncelikli vazifemiz şudur. Allah bizden ne istiyor ve biz bunu nasıl yerine getirebiliriz? Bizim öncelikli vazifemiz budur. Sormamız gereken soru şudur. Niye? Çünkü bu bizim yaratılış gayemizdir. Allah azze ve celle bizi sadece ve sadece kendisine kulluk edelim diye yarattı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Allah bizden ne istiyor? Bu soruyu sorarsanız İslam'ın kapısına gelirsiniz. Allah bizden ne istiyor? Allah'ın istediklerini öğrendikten sonra pazarlıksız bir şekilde teslim olursanız İslam kapısından içeriye girersiniz. Yani doğru şeyleri gündem etmek sizi Müslüman yapmaz. Doğru şeyleri yaşamak sizi Müslüman Müslüman yapar. Mesela sen diyorsun ki ben Kur'an'ı bir alayım, bakayım Rabbim benim yirmi birinci yüzyılda nasıl yaşamamı istiyor dedin ya, o kapağı açmakla İslam'ın kapısına geldin ama daha kapıdan içeriye girmedin, kapıdasın. Öğrendikten sonra İbrahim Aleyhisselam gibi اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ أَسْلِمْ قَالَ أَسْلَمْتُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ. Rabbi ona teslim ol dediğinde ben alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dediği gibi Allah'ın bütün emirlerine teslim olursan o zaman da Müslüman olursun. Peki İbrahim Aleyhisselam'dan Allah'ın istedikleri neydi kardeşlerim? Bir, Tek başına git, yeryüzünün en büyük tağutunun karşısında dur, ona meydan oku. İki, anan baban kavmin senin davetine icabet etmedi, onları terk et, oradan ayrıl ey İbrahim. Üç, çocuğun olmuyor ey İbrahim, sana çocuk vereceğim, o çocuğu da bana kurban edeceksin. İbrahim yatırdı çocuğunu bıçağın önüne. Dört, ey İbrahim çocuğun oldu biraz fazla sevdin, götür onu hiçbir vadinin, insanın, ekinin olmadığı bir yere terk et. Ondan sonra da onları kendi hallerine bırak, çek gel, gerisi seni ilgilendirmez, onlar Allah'a emanettir. İbrahim Aleyhisselam birinciye deseydi ki, ya Rabbi tamam da akıl var, mantık var, Nemrut gibi bir adamın karşısına benim çapım ne? Benim şeyim ne, gideceğim Nemrut'un karşısına dikileceğim. Ya Rabbi ben niye babamı terk edeyim ki, onun yanında kalayım anlatayım. Daha iyi evde kalayım anlatayım, belki mümin olurlar, olurlar deseydi. Ya da ya Rabbi tamam sen bana çocuğunu kes diyorsun da bunun alternatifi ne? Arkadan verecek misin bir tane tekrardan? Var mı bunun bir alternatifi deseydi? Ya da ya Rabbi şimdi sen demiyor musun malı canı koruyun? Sonra bir de diyorsun ki götür çocuğunu hiçbir insanın olmadığı yere çocuğunu ve hanımını ve bebeğini bırak. Acaba ben mi anlamadım? Yoksa bu konuda farklı bir tefsir var mı? Acaba bir de Hanbeli mezhebine baksam orada bir işte ihtilaf var mı? Alimler bu konuda iki görüş vardır demişler deseydi İbrahim Aleyhisselam, Allah der miydi? İzkâle lehu rabbuhu eslim kâle eslemtu li rabbil âlemin. Rabbi ona teslim ol dediğinde İbrahim alemlerin Rabbi olan Allah'a teslim oldum dedi. Demezdi, emin olun. Allah böyle kullarına Müslüman demez. Müslüman alternatifler peşinde koşan adam değildir. Müslüman çözüm arayan insan değildir. Müslüman ben araştırdım falanca alim bu konuya cevaz veriyormuş diyen adam değildir. Müslüman ben baktım Hanbeli mezhebinde bu konuda bir tane fetva varmış diyen adam değildir. Müslüman Allah benden bunu istiyor ve ben de Allah'ın emrini yerine getireceğim diyen adamdır. Böyle mi kardeşler? Bu bir şeyler için alternatif, bu kardeşimiz okul için istiyor. E çocukları okula göndermeyeceğiz, ne yapacağız? Alternatifiniz var mı? Yok alternatifimiz. Yok alternatifimiz, ne yapacaksın? Puta mı tapacaksın? Yani peygamberin biri sana puta tapma dediğinde alternatif var mı? Latı çektin yerine koyacak bir menatın var mı? Yok. Menat yoksa ben puta tapmaya devam mı edeceğim diyeceksin. Sen teslim olacaksın. Allah da senin işlerini sana kolaylaştıracak. Bu da onun vaadidir. Ve Allah Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim şunu söylüyor. وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنْفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ مَا فَعَلُوهُ إِلَّا قَلِيلٌ مِنْهُمْ. Biz insanoğluna, insanlara kendinizi öldürün, yurtlarınızdan kendi ellerinizle kendinizi çıkarın diye emretsek, insanların azı müstesna çoğunluk bunu yapmazdı. Yani düşünün, semadan size bir emir geldi, hepiniz birbirinizi öldürün dedi Allah. Ya da tek tek hepiniz birbirinizi kovun, kavga edin, yurtlarınızdan kovun dedi. Bundan daha ağır bir emir olabilir mi kardeşler? Kendini öldür demekten daha ağır bir emir olabilir mi? Yok. Allah diyor insanların çoğu yapmaz, insanların azı Allah'ın emrine icabet ederlerdi. Ama devamında diyor ki وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَظُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ وَأَشَدَّ تَسْبِيتًا. Ama onlar emrolundukları şeyi yapsalardı var ya, onlar için daha hayırlı olurdu ve ayaklarını Allah'ın yolunda sabit kılma konusunda daha etkili olurdu. وَاِذَا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا اَجْرًا عَظِيمًا. O zaman biz kendi katımızdan onlara çok fazla ecir verirdik. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. Ve biz onları dosdoğru yola iletirdik diyor.
Yani Allah ne diyor burada? Bir şeyi şeytanın kuruntularıyla gözünüzde büyütüp kendinize ağır hale getirmeyin. Allah'ın vaadiyle gözünüzde küçültüp Allah'a teslim olun. Allah'ın dini zor mudur? Allah'ın dini zordur. yirmi birinci yüzyılda Allah'ın isteklerini yerine getirmek ateşten bir kor parçasını eline alıp onu elinde tutmak için sabır göstermek gibidir. Ama bir defa sen onu eline aldın, Allah'a yönelik bir adım attınsa ondan sonra Allah'ın vaadi vardır. Allah sana onu kolaylaştıracak, sana çözümler getirecek, senin kalbini ferahlatacaktır. Bu da Allah Azze ve Celle'nin vaadidir. Ama bu alternatif putu, yani maalesef asrımızda birçok insanın ayağını kaydıran alternatif putu, alternatif var mı? Bu bir Müslümana İslam'ın manası olan teslimiyetle bağdaşan, yakışan bir durum değildir. Hepimiz Allah'tan korkalım. Allah'ın bize ihtiyacı olmadığı gibi bizim vesveselerimize ve kuruntularına da ihtiyacı yok. Allah'a hakkıyla kulluk edecek insanlar mutlaka yeryüzünde bulunur. Allah bizi götürür, bizim yerimize onları getirir, dinini yine de yeryüzüne ikame, ikame eder.